Transformers Prime'ın önceki bölümünde. Konlar geri döndü. Cliff'in başı büyük dertte olabilir. Ah! Cliff Jumper'ın hayal sinyali biraz önce kayboldu. Bugünden itibaren dünyada sadece biz beş otobot kaldık. Aa, nedir bunlar? Robota dönüşen ya da konuşan arabalar ya da tam tersi. Bak tehlikede olabilirsin. Çünkü sen bizi gören az sayıda kişiden birisin. Neden buradasınız? Gezegeninizi Megatron'dan korumak için. Ama gerçekten dönecekse bu bir felaket olacaktır. Ben Kericöncüm. Dört Megatron, siz yokken yerini bulmayı başardığımız enerjon kaynaklar arasında bu gördüğünüz en kayda değer olanıydı. Sizin yokluğunuz sırasında robotlar hiç durmadan kazmaya devam etti ve oldukça iyi bir stoğa ulaştık. Sen oradaki bana bir örnek getir. Starscream. Artık döndüğüme göre benim isteklerim yapılacak. Evet, anlıyorum. North Megatron. O zaman mütevazi yardımcınız olarak uzay geçidini hazırlayayım mı efendim? Böylece yokluğunuz sırasında uzaydan toplamayı başardığımız Decepticon ordusunu getirebilelim. Ne dersiniz? Ordum bir gün gelecek. Ama burada yokken onu oluşturmak için çok ilginç yöntemler keşfettim. Bu gördüğüm katı maddeye antik metinlerde ...Unicron'un yağı deniyor. Efsanevi Unicron mu? Ama onun yağının anti-spark olduğu söylenir. Kozmik sahillerden toplandı. İşte karşında... ...kara enerjon. Efsanelere göre onda hurdaları... ...canlandırma gücü varmış. Emin olmak için sadece bir hurda gerekiyor. Seni hurda haline getirelim mi? He? <laughs> Buna gerek kalmayabilir efendim. İzninizle Lord Megatron. Bunu bir eve hoş geldin hediyesi olarak kabul edin. Artık bizim varlığımızdan haberdarsınız. Ama ne yazık ki dün geceden sonra Deseptikonlar da sizinkinden haberdar. Anladım. Garip bir araç görürsek polisi ararız. Artık gidebilir miyiz acaba? Ne diyorsun sen? Burada robot ülkesinde bir hayal yaşıyorum. Ve sen de dahil kimsenin bunu yıkmasına izin veremem. Üçünüz de gözetimimiz altında kalsanız daha iyi olur. En azından karşımızdakileri biraz gözlemleyelim. Optimus, saygısızlık olarak kabul etme ama insan çocukları burada da her yerdeki kadar tehlikede. Çocuklar mı? Koruyucu kabukları yok. Eğer ayak altında kalırlarsa hemen ezilirler. O zaman şimdilik Rachel bastığımız yere dikkat edelim. Bu da ne? Yakınlık alarmı, tepemizde biri var. Bu ajan Fowler. Sizden haberi olan tek insanlar biziz sanıyordum. Özel ajan Fowler dış dünyayla bağlantımızı kuran güvendiğimiz biridir. Sadece bazı sorunlar çıktığında ziyarete gelir. Şu anda onunla tanışmasanız daha iyi olabilir. 7 kullanılmayacak araç, 34 hasarlı kaza, 3 saatlik bir trafik tıkanıklığı. Bir de özel bir not. Söylentilere göre çevrede üreticisi belli olmayan bir motosikletle sarı siyah bir spor araba görülmüş. Eee? Teneke ağzından çıkarmak istediğim bir bakta var mı Prime? Durum kontrolümüz altında Ajan Fowler. Döndüler değil mi? Eğer diseptikonlardan söz ediyorsan gittiklerinden zaten şüpheliyim. Gezegeniniz fazlasıyla değerli. O zaman Pentagon'a haber vermek gerekiyor. Beni dinle ajan Fowler. Biz sizin Decepticon tehdidine karşı en iyi belki de tek savunma şansınızız. Bu senin fikrin. Hey Bilmiş. O otoyolda yere yapışan kimse oldu mu? Prime ekibinin ne zaman güç kullanacağını bilir ve ne kadar kullanacağını. Bu ona ihtiyacım vardı. Yeter. Askeri müdahale ancak bir felaketle sonuçlanır. Belki sen büyük miktarda insan kaybını göze alabilirsin Ajan Fowler. Ama ben bunu göze alamam. O zaman bize bir iyilik yapıp bu işi hallet Prime. Göze görünmeden. Yoksa ben halledeceğim. <laughs> Çok cesur biri. Bir insana göre. Ajan Fowler dünyası için endişeleniyor Bulket ve bunda çok haklı. Bakalım karanlıktan doğan güç bu jileri tekrar çalıştıracak mı? Otobotları hurdalıktan kurtarıp bize saldırtmak mı? O artık bir Otobot değil. O artık sadece yoluna çıkan her şeye saldırmayı düşünen iradesiz bir canavar. İşte Starscream. Benim ordumun yeni gücünün tohumu bu olacak. Muhteşem bir kaynak. Ama önce kontrol etmeyi öğrenmeliyim. Yetersiz dünya teknolojisi Cliff Jumper'ın sinyali tekrar ortaya çıktı. Cliff Jumper'da kim? Bu nasıl olabilir? Olamaz. Bir hata daha. Tüm sistem onlarla dolu. Ya Cliff hayattaysa... Rachel, reviri hazırla. İhtiyacımız olabilir. Hey! Biz ne yapabiliriz? Rachel'la kalın. Aa! Aha. Otobotlar dışarı. Demin tam olarak ne oldu? Onları yer geçidi aracılığıyla belirtilen koordinatlara gönderdim. Peki yer geçidi nedir? Ah, uzay geçidi teknolojisinin indirgenmiş bir modeli. Şu anda elimizde galaksiler arası yolculuk yapmaya yetecek kadar araç ve enerjon olmadığından... Burada sıkıştınız. Dünyada. Siz insanlarla evet... Ama ben yer geçidini inşa ettim. Onun sayesinde buradan gezegeninizdeki her yere gidebiliriz. Vay canına. İnsanlar kullanabilir mi? Doğal olarak. Yani buradan ışınlanıp Tokyo'daki ailemi ziyaret edebilir miyim şimdi? İki saniyede. Aslında izin verin de sizi hemen oraya göndereyim. Üçünüzü de. Aa, dikkat et Richard. Enerji madeni. Boyutuna bakılırsa deseptikonlar uzun bir süredir burada tünel kazıyormuş. Hadi Cliff Chumper bulalım. Dokunma. Ona da dokunma. Burada dokunabileceğimiz bir şey var mı? Neden insan bilgisayarları kullanıyorsunuz? İstediğimizden değil. Bu eski füze silosunu devraldığımızda eski kiracılar tarafından bize verildi. Ben uygun gördüğüm geliştirmeleri yaptım. <laughs> ah. Sanırım bunu onarabilirim. Sahi mi? Bu gerçekten karmaşık bir teknoloji. Biliyorsun öyle değil mi? Yani kesinlikle çocuk oyuncağı falan değil. Şimdi döne. Maksimum <laughs> güç. <laughs> çok iyi bir operasyon. Unicron'un yağı. Acaba gizeminin derinliklerine nasıl inebilirim? Muhteşem gücünü taşımaya nasıl layık olabilirim? Lord Megatron, madende davetsiz misafirler tespit edildi. Optimus mu? Evet, o. Eski dostum için uygun bir karşılama hazırlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Gemiyi kalkışa hazırlayın. Ama çağırdığım onca enerjon otobotların eline geçecek. O zaman madeni havaya uçur. Bu Cliff, görüş alanımda. Seni koruruz. Git Hadi. seni eve götürelim ortak. <Gülüyor> <Aa>! <Gülüyor> Prime. Biraz daha kalırdım ama çok işim var. Burası havaya uçacak. Otobotlar dışarı. Rachel, geri dönüyoruz. Hemen varış koordinatlarını kullan. Ay canına! Bence çok ucuz atlattık. Peki ya Cliff Champler? Geçtiniz mi? Gelecek sefere ben de gelsem. Bak. Hey hey, Miko, gidip robotların çorap dolabında ne var diye bakalım. Ciddi misin? Arsi, orada ne gördün? O kılıf değildi. En azından artık değildi. Mutasyona uğramıştı. Eskiden gördüğümüz kon deneylerindeki gibiydi. Ben iyiyim. Sadece başım döndü. Robotların başı döner mi? Robotların duyguları var. Robotlar acı çekiyor. Hmm. hmm. Bu da nesi böyle? Bilmiyorum. Cliff bununla kaplıydı. Ondan sızıyordu. Arama banyosuna gir. Hemen. Optimus, canını sıkmak istemem ama telefon çekmiyor. Bir güvenlik önlemi. Silo duvarları radyo dalgalarını geçirmez. Eğer annemi hemen aramazsam polislerin beni aramaya çıkacağı kesin. Bir kanun mu çiğnedin? Ee, sokağa çıkma yasağı var gece onda başlıyor. Ben de eve dönsem iyi olur. Yoksa bir sene ceza alırım. Dünya gelenekleri göz önüne almamıştım ama hala bir güvenlik sorununuz var. Bulket, Miko'yu evine kadar götür. Harika, geçici ailem çok şaşıracak. Ve araç şeklinde gizlice gözlem yapmaya devam et. Bebek bakıcılığı, anladım. Aa. Bumblebee, sen Ref'e göz kulak ol. Rachel. Meşgulüm. Arsi, sen de Jack'e eşlik et. Ah, hala başım dönüyor. İyisin, doktorun öyle diyor. Ah. Arsi, şunu bilmeni isterim. Arkadaşın için çok üzüldüm. Sen ondan ne anlarsın ki? Bir tek senin mi sorunların var? Şımarıklık sorunları sayılmaz. Ah, şımarıklık sorunlarım seninle tanıştığım gece başladı. Konlar. Hayır annem. Jack? Anne. <laughs> Sakın kızma açıklayabilirim. Öyle mi? Jackson Darby bunu konuşmuştuk. Biliyorum ve... Hayır bilmiyorsun. Zaten evde olmadığında endişe ediyorum. Şimdi bir de buna motor sikleti eklendi. Ah, 16 yaşındayım. Sonsuza kadar bisiklete binemem ya. Bunun parasını nereden buldun? Aa, ee kullanılmış. Ee, aslında kötü kullanılmış. Bir sürü onarım gerekiyor. Ama sorun şu. Bunu satın aldığımda bir çocuktum. Ama artık değilim. Hep sorumlu seçimler yapmamı söylerdin. Şey ben de bunu seçtim. Ve sorumlu olacağım. Yemin ederim. Sen mi? Sen daha odanı bile toplayamıyorsun. O bununla aynı sorumluluk değil. Peki hala. Madem bu motosikleti aldın, kaskını takacaksın her bindiğinde. Peki arada sırada beni de dolaştırır mısın? Bakalım. Çünkü benimki biraz çabuk kızar. Şişt, yavaş ol. Annemi uyandıracaksın. Kaskını kap, gitmeliyiz. Ha, bugün cumartesi. Çizgi filmini Bumblebee izlersin. Ha, çizgi filmi, yaşım 16. Ve annene bir not bırak, merak etmesin. Bence artık otobotların müdahalesinden çekimenize gerek yok efendim. Artık Optimus yok. Peki elinde bununla ilgili kanıt var mı? Madeni havaya uçurdum. istediğiniz gibi. Optimus o kadar kolay ortadan kalkmaz. Bin yıldır yaptığımız mücadele bunun kanıtıdır. Belki de biraz ara vermelisiniz Lord'um. Kara enerji enerjonla fazla temas içinde kalırsanız etkilerinin kötü olmasından endişe ediyorum. Biraz dikkat edin. Belki de Starscream şu ana kadar yeterince temas etmemiş olabilirim. Durun. Lord Megatron hayır. Ha. Spark bölgesine olmaz. Size ne yapacağını bilmiyorsunuz. Hmm. Bu yapışkanın temel elementlerine daha önce hiç rastlamadım. Arsiyi bu kadar çabuk etkilediğine göre çok yoğun bir madde olmalı. Ne yazık ki düzgün muayene aletlerim olmadığından sonuçlar çok yavaş elime geçiyor. Çok teşekkür ederim sana, Bulkhead. devam edecek.